Yıllar süren kuşatmanın ardından Yunan askerleri kamp ateşinin etrafında umutsuzca bekliyordu. Savaşın yorgunluğu ve bıkkınlığı her yüz ifadesinde belirgindi. Odysseus ise çadırında bir haritanın başında kara kara düşünüyordu. Aniden aklına gelen parlak bir fikirle parşömene kurnazca bir at figürü çizdi. İşte bu savaşın seyrini değiştirecek o anın başlangıcıydı. Hemen işe koyulan Yunan askerleri, çekiç ve testere sesleri eşliğinde devasa bir tahta at inşa etmeye başladı. Bu onların son umuduydu. Ardından gemilerine binip geri çekiliyormuş gibi yaparak sahilde sadece bu devasa atı bıraktılar. Truvalılar bu hediyeyi zaferlerinin bir nişanesi sanarak büyük bir sevinçle şehrin surlarından içeri çektiler. Gece karanlığı çöktüğünde atın gizli bölmesinden Odysseus ve en cesur askerleri sessizce aşağı süzüldü. Hızla ilerleyerek şehrin devasa kapılarını içeriden açtılar. Dışarıda bekleyen Yunan ordusu şehre akın etti. Alevler, kılıç sesleri ve çığlıklar arasında görkemli Truva şehri tarihin tozlu sayfalarına karıştı.